Akıl Küpü TV Bir küçük, iki küçük, üç küçük aslancık Dört küçük, beş küçük, altı küçük aslancık Yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük aslancık On küçük aslancık Bir küçük, iki küçük, üç küçük kaplancık Dört küçük, beş küçük, altı küçük kaplancık Yedi küçük, altı küçük pandacık Yedi küçük sekiz küçük dokuz küçük pandacık On küçük pandacık Bir küçük iki küçük üç küçük maymuncuk Dört küçük beş küçük altı küçük maymuncuk Yedi küçük sekiz küçük dokuz küçük maymuncuk küçük aslancık 1 küçük 2 küçük 8 küçük 9 küçük aslancık 10 küçük aslancık 1 küçük 2 küçük 3 küçük kaplancık 4 küçük 5 küçük 6 küçük kaplancık 7 küçük 8 küçük 9 küçük kaplancık 10 küçük kaplancık 1 küçük 2 küçük 3 küçük pandacık 4 küçük 5 küçük 6 küçük pandacık 7 küçük 8 küçük 9 küçük pandacık

i Portakal alalım Pazara gidelim, portakal alalım. Pazara gidip portakal alıp. ördek vak vak demiş Bir ördek geri gelmiş Bir gün bir küçük ördek Saklanmış da yüzerek Anne ördek vak vak demiş Son ördek de gelmemiş Bir gün annecik ördek Ağlıyormuş yüzerek Anne ördek vak vak demiş ördek geri gelmiş bir gün beş küçük ördek saklanmışlar yüzerek anne ördek <laughs> bak, bak demiş 4 ördek geri gelmiş bir gün dört küçük ördek saklanmışlar yüzerek anne ördek Okay.

Kız minik buzağı sütten kesti mi? Kuzularla oğlaklar sevişiyor mu? Uzun kulaklarını son bir kez salla. Tüm eski dostlarından bir haber yolla. Ayrılık geldi başa katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım -şe şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.